Herkese merhaba, iyi akşamlar. Bugün sizlere doğal dil öğretimi ile yapılandırılmış dil öğretimi arasındaki farklardan bahsedeceğim. Herkesin malumu eğitim öğretimi ara verildi ve çocuklar bu dönemde aileleriyle birlikte evdeler. Aileler de bu süreçte çocukların dil becerilerini desteklemek ve geliştirmek istiyorlar. Bu iki yöntem arasındaki farktan neden bahsetmek istiyorum? Aileler bu iki yöntemin hangisinin çocuklar için daha uygun olacağını bilemeyebiliyorlar ve kafa karışıklıklarına sebep oluyor. Ben de bu video sayesinde ailelerin kafasındaki karışıklıkları bir nebze olsun gidermek istiyorum. İlk önce yapılandırılmış dil öğretiminden bahsedeceğim. Yapılandırılmış dil öğretiminde tamamıyla öğretmen uygulayıcı merkezidir. Çocuğun ilgi ve istekleri bir nebze olsun göz ardı edilir. Sosyal pekiştireç veya yiyecek pekiştireçleri kullanılır ve belirli hedef davranışlarımız vardır. Yapılandırılmış dil öğretiminde çocukla birlikte karşılıklı olarak masada oturulur. Ses kartları veya kelime kartları dediğimiz kartlardan yardım alınarak çocuğa ses veya kelime verilir. Çocuğun da bu sesleri taklit etmesi beklenir. Yani tamamıyla çocuğun ses taklidi üzerine kurulan bir yöntemdir. En önemli ön koşul becerilerimiz çocuğun karşılıklı olarak en az 10 dakika yerinde oturabiliyor olması ve ses taklidi yapabiliyor olmasıdır. Ailelere burada ilk uyarımı yapmak istiyorum. Eğer çocuğunuz ses taklidi yapabilen bir çocuk değilse karşılıklı olarak masa başında çocuğa kart göstererek, ses vererek çalışma yapmanız uygun olmayabilir. Peki avantajları nedir? Kolay uygulanabilir. Uygulayıcıların yeterlilik seviyesinin yükselmesi, uygulayıcıların pratikleşmesi daha hızlıdır. Anne babanın bu yöntemle pratikleşmesi daha kısa süre alabilir. Kısa sürelerde, çok kısa sürelerde çok fazla kelime ve ses çalışılabilir. Yani bir 40 dakika boyunca siz çocuktan çok fazla ses çıktısı, çok fazla tekrar alabilirsiniz. Akranlarıyla arasındaki gelişim olarak makası çok geniş olan çocuklarda yapılandırılmış dil öğretimi, o makasın kapanması daha kısa sürelerde daha hızlı ilerlemeler sağlanması açısından önemlidir. Peki dezavantajları nedir? Dezavantajlarının en büyüğü öğrenilen kelimelerin veya seslerin günlük hayata genellenmesi düşüktür. Bunun için genellenme oturumlarına ihtiyaç duyar çocuklar. Öğrenilen becerilerin sürdürülebilirliği düşüktür. Yani çocuk bir ders ses taklidi yapabilirken veya 10 tane ses çıkartırken ertesi ders o çıkarttığı sesleri unutabilir ve öğrendiği becerileri, kelimeleri sürdürmekte zorluk çekebilir. Küçük yaş çocuklar için pek etkili bir yöntem değildir. Çünkü küçük yaş öğrencilerimizin ilgi süreleri çok kısa olduğu için, daha hareketli çocuklar oldukları için bu yönteme adapte olmaları birazcık düşüktür. Doğal dil öğretiminden bahsedecek olursak, burada merkezde çocuk vardır ve çocuğun ilgi ve istekleri takip edilir. Çocuk gözlemlenir, hangi nesneye, hangi etkinliğe ilgi duyuyorsa o etkinlik üzerinden çalışılır. Doğal bir pekiştireç mevcuttur doğal dil öğretiminde. Çünkü çocuk ilgi duyduğu nesneyle oyun oynadığı için, ilgi duyduğu nesneyle haşır neşir olduğu için ekstra bir yiyecek pekiştirecine ihtiyaca gerek yoktur. Anlam bakımından daha sağlıklıdır. Çünkü örneğin bir çocuk bir bardağa ilgi duyuyor ve siz o bardakla ilgili çocuğa bardak kelimesini verebiliyorsunuz diye su içme sesini verebiliyorsunuz ve bunlar anlamlı sesler olduğu için, ortada bir anlam boyutu olduğu için çocukların öğrenmeleri daha kalıcı olabiliyor ve daha anlamlı olabiliyor. Öğrenilen seslerin ve kelimelerin günlük hayata genellenmesi daha iyidir. Çünkü çocuklar bunları haşır neşir olarak öğrenerek, yaparak, yaşayarak öğrendikleri için günlük hayatta da kullanmakta zorluk çekmezler. Küçük yaş çocukları için etkilidir. Çünkü küçük yaş çocuklarını alıp karşılıklı masa başında oturamayacağınız için onların ilgi ve istekleri üzerinden gitmeniz daha mantıklı. Çünkü küçük yaş çocuğuna karşısına alıp da bugün bunu çalışacağız, bugün bunu öğrenmeniz lazım diye bir güdüleme yapamazsınız. Ve ortak dikkat kurmanız gerekir aslında. Bu yüzden de çocuğun ilgilerini takip ettiğinizde otomatikman ortak dikkati de sağlamış oluyorsunuz. Peki avantajları nedir? Çok uzun süre alır. Çocuğun belli becerileri geliştirmesi, belli kelimeleri öğrenmesi çok uzun süre alır. Kısa sürelerde çok fazla tekrar yapamazsınız çocuklarla. Örneğin çocuk sadece bardağa ilgi duydu. Bir seans boyunca sadece bardağa ilgi duydu ve bardakta verebileceğiniz kelimeler bellidir. Yani çok fazla kelime çalışamayabilirsiniz. Ayrıca daha tekniktir. İçerisinde fırsat öğretimi, öğretimde fırsatlar yaratma gibi teknik meseleler girer ve bu yüzden de uygulayıcıların pratikleşmesi, uygulayıcıların yöntemi anlaması ve bu yöntem içerisinde pratikleşmesi birazcık daha zaman alacaktır. Çocuğun ilgilerine bağlı bir yöntem olduğu için o gün çocuğun moralinin bozuk olması, uykusunun olması, karnının aç olması veya tamamıyla sıkılmış olması bile yöntemin işlemesine ket vuracaktır ve çocuk eğer bir şeye ilgi duymuyorsa siz o ilginin üzerinden çocuğa ses veya kelime veremeyebilirsiniz. Toparlayacak olursak, eğer çocuğunuz ses taklidi yapabiliyor, kart gösterdiğiniz zaman o kartı anlamlandırıyor, siz ona bir ses verdiğiniz zaman sen de söyle dediğinizde çocuğunuz sizin söylediğiniz sesi çıkartabiliyorsa yapılandırılmış dil öğretimini uygulamak ev ortamı için uygundur. Ama çocuğunuz küçük yaş çocuğu, ilgileri çok geniş, yerinde duramayan, kıpır kıpır bir çocuksa masa başında oturtamayacağınız için onun ilgileri üzerinden çocuğunuza doğal dil öğretimi yapmak daha etkilidir. Nacizane tavsiyemi sorarsanız eğer, zaten bütün gün ev ortamında çocuğunuzla birliktesiniz. Eğer bir yapılandırılmışlık belli bir alana sınırlandırılmışlık ve belli süreleri sınırlandırılmışlık yapmak istemiyorsanız, bunları yapmaya gerek duymuyorsanız, çocuğunuzla bütün gün evde vakit geçiriyorsanız, çocuğunuzun ilgilerini takip ederek, o ilgiler üzerinden çocuğunuzla konuşarak çocuğunuza doğal dil öğretimiyle beceriler öğretebilirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Doğal dil öğretimi ve yapılandırılmış dil öğretimi ile ilgili çocuğunuzla ilgili merak ettiğiniz sorular varsa gönderinin altına soru olarak yazabilirsiniz, yorum olarak yazabilirsiniz. En kısa sürede dönüş sağlayacağım. Aslına bakarsanız tekrar belirtmekte fayda görüyorum bunu. Çocuklara bu süreçte evde zaten sıkıldıkları için, dışarı çıkamadıkları için, eğlenemedikleri için fazla bir yönerge vermenin doğru olmayacağını düşünüyorum. Bu yüzden de ilgi ve istekleri üzerinden gitmenin daha etkili olacağını düşünüyorum. Umarım aradaki kıyas, avantaj ve dezavantajları doğru bir şekilde aktarabilmişimdir. Herkese videoyu sonuna kadar izledikleri için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.